Şarp Rap savaşları kılıçlarla dal bana beni kesemez ama üzerime atacağın yumruklar sana geri dönecek işte bunu bileceksin Gözlerime gel yoksa öleceksin Arabam Batmobil duruyor çok asil Yardımcım Robin yanımda hız benim bir hobim Virajlardan dönerim ve son hızımla giderim Flaş mı? <laughs> Batmobil'le geçerim Tepeden bakıyorum şimdi size doğru Joker kızmış bana gelecek sonu Tozu dumanı katıp indim arabama geliyorum Şimdi hepinizin üzerine doğru Saklanıp doğru zamanı beklerim Planımı yapar ve isabet ederim Herkes körüken hareket Dövüş tanıtım ben işini bitir. Ben Batman şimdi ses verin. ses verin Tek tek değil bütün hepiniz gelin Hadi Geceleri gelin. bana kara şövalye edin Sinirliyim şimdi kaosumu bekleyeyim. bekleyin Ben Batman şimdi ses verin. ses verin Tek tek değil bütün hepiniz gelin Hadi Geceleri gelin. bana kara şövalye edin Sinirliyim şimdi kaosumu izleyin Katım benim şehrim istersem yıkıp geçerim Dağıtırım yargıları düşmanları döverim Tek hareketle ben kırar takla atar gömerim Şehri korumalıyım bu benim görevim Yüzlerine vur ama sakın durma Tek yumrukta bir daha bir daha indir jokeri ve polislere yolla düşmanla çarpışırsan sakın korkma artık ellerinde boğuyorum jokeri vampir halime bürünün titriyor onun elleri vurdum ve bitirdim işini gittim gömdüm ve leşini şimdi sıra diğerlerinde sık dişini tek başına savaşıyorum hepsiyle işimi yapıyorum aslında sessizce gizlice davranmalıyım sinsice yaklaşıp bitireceğim bu işi hissizce ben Batman şimdi ses verin. ses verin Tek tek değil bütün hepiniz gelin Geceleri bana kara şövalye yedin. Sinirliyim şimdi kaosunu bekleyin Ben Batman şimdi ses verin Tek tek değil bütün hepiniz gelin Geceleri bana kara şövalye yedin sinirliyim şimdi kaosumu izleyin, i̇zleyin. Ben Batman şimdi ses verin. ses verin Tek tek değil bütün hepiniz gelin Hadi Geceleri Hadi. bana kara şova Sinirliyim şimdi kaosumu bekleyin, bekleyin. Ben Batman şimdi ses verin. ses verin Tek tek değil bütün hepiniz gelin Hadi Geceleri Hadi. bana kara şova Sinirliyim şimdi kaosumu izleyin, i̇zleyin. Attım varilleri şimdi üstüne Çektim yanıma tekme vurdum ve Hadi vur bana ama kılıç öyle tutulmaz Acıyorsa söyle yoksa benim umurumda olmaz Kalkıyor aya iki yüzlü moruk Sanmasın ki tipinden çok korktu Önce biraz söyleniyor sonra bana kızıyor Rengi biraz soluk çünkü onu hapse koyduk Ben Batman şimdi ses verin Tek tek değil bütün hepiniz gelin Geceleri bana kara şovalye edin Sinirliyim şimdi kaosunu bekliyorum Diğer videoları görmek için muhteşem rap savaşları kanalına abone olmayı unutmayın.